Sinem'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle patlıcan kebabı tarifimi paylaşmak istiyorum. Hem görseliyle hem de lezzetiyle muhteşem bir yemek oluyor. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup zili tıklayıp bildirimleri açmayı unutmayınız. Tarifimiz için patlıcanlarımın kabuklarını soymadım. Eğer isterseniz alacalı soyabilirsiniz. Bu şekilde iki tane bıçak patlıcanımın yanına koydum. Patlıcanlarımı verev şekilde kesiyorum. Bıçakları koymamın sebebi patlıcanları tamamen kesmiyorum. O yüzden bıçakları koydum. Tamamen dibine kadar inmiyoruz. Bakın videoda görüldüğü gibi verev şekilde kesiyorum. Bıçakların kalın taraflarını kullanın keserken, ince tarafını kullanmayın. Patlıcanlarımı kestim. Bu şekilde hazırlayacağız hepsini. Ortadan ikiye böldüm. Bir kabın içerisine aldım. Üzerine bolca tuz serpiyorum. Biraz da su dolduruyorum. Tuzlu suda otuz dakika bekletiyorum. Patlıcanlarımı beklerken bir tane soğan ve sarımsağı robotta çektim. dört yüz gram kıyma. Üzerine soğan ve sarımsakları aldım. Tuz ekliyorum. Nane ekliyorum. Pul biber, karabiber ekledim. İyice yoğuruyorum. Kıymalı harcımı iyice yoğurdum. Kıymalı harcım hazır. Patlıcanlarımı güzelce yıkayıp süzdüm. Patlıcanları biraz tuzluyorum lezzetlendirmek için. Böyle aralarını açarak tuz serpiyorum. Patlıcanların kestiğimiz kısımlarına hazırladığım kıymalı harçla dolduruyorum. Bu şekilde bütün patlıcanlarımı hazırlayacağım. Üzerini düzeltiyorum. Taşan kıymaları alıyorum böyle düzgün görünmesi için. Kalan patlıcanlarımı da bu şekilde domates aralarına koyarak pişirdim. Bu da çok lezzetli oldu. Böyle etin suyuyla piştiği için her ikisi de çok lezzetli oldu.
Tepsime dizdim. bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçası. Üzerine iki su bardağı su ekleyip iyice karıştırdım. Patlıcanların üzerine gezdiriyorum. Tekrar iki su bardağı daha su alıp üzerine ekledim. Aralarına biber ekliyorum. Önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırına gönderiyorum. Patlıcan kebabım pişti. Böyle son beş dakika kala üzerine ben kaşar peyniri serpiyorum. Eğer isterseniz kullanmayabilirsiniz kaşar peynirini ama kaşar peyniriyle de çok lezzetli oluyor. beş dakika daha durdu. Toplamda kırk dakikada patlıcan kebabım hazır oldu. Nefis görünüyorlar. Lezzetleri de çok güzel oldu. Pilav eşliğinde servis edebilirsiniz. Pilav eşliğinde sıcak sıcak servis ediyorum. Bir tane kıymalı harçlı hazırladığım patlıcan ve bir de sebzeli hazırladığım, yani domates hazırladığım kebaptan tabağıma aldım. Üzerine de salçalı suyundan gezdiriyorum. Bir tane biber koydum. Sevdiklerinize, misafirlerinize ikram edebileceğiniz nefis bir lezzet oluyor. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Gösterdiğiniz ilgiden dolayı teşekkürler. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.